Aa bak bak YouTuber bak.
Burada da var YouTuber.
O da aa o da.
Ne yapıyorsun abi?
İyi gidiyorum yavaştan, oğlanı alacağım ha.
Demir Çalışkan.
YouTuber var. Selamlar. Özge trafikte değil. Şu an Özge Polonezköy'de serisine hoş geldin. Kulübü'nün etkinliğine geldim. Polonezköy'de bir etkinlik yapılıyor. Sağ olsunlar beni de davet ettiler. Ve bu kadar çok Mercedes'i bir arada göreceğimi ummadan geldim bugün. Evet, yani bir takım Mercedes göreceğimi biliyordum ama iki yüz iki yüz elli tane farklı dönemlerden Mercedes görmek beni bayağı bir şaşırttı. İçeri girmeden bir tur attım, ondan sonra kaydımı alıyorum. Hani böyle bir ee falan olmasın diye aslında bu anonsu da size yapmak istedim. Güzel bir hava, biraz basık bir hava. Arada bir yağmur çiseliyor ve yağmur çiselediği gibi hemen arabalarını silen bir kitleyle burada yan yanayız. Burada her şey var. S L, S L K, C, C L, yüz doksan S L'den tut da üç yüz S L'e kadar, tek başına motordan etkinliklere kadar, işte kahvaltısı, osu busu derken içeride yıldızlar parlıyor. Bugün buraya geldim ve biraz yıldıza doyuyorum şu anda. Umarım siz de videoyu izleyince doyacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü bir laf vardır biliyorsunuz. Paran yettiğin kadar Mercedes alacaksın abi. Eğer paran ikinci Mercedes'e yetiyorsa onu da alacaksın babacığım gibi bir durum vardır. Ve hani bir taraftan otomobilin mucidi olan bu markanın ülkemizdeki kendi kullanıcıları tarafından oluşturulmuş bu kulüp üzerinden nasıl bir kitle olduğunu, nasıl samimi bir ortam olduğunu ve nasıl insanların yan yana gelip aileleriyle beraber kaynaştıkları ortamı görüyoruz bu etkinlikte. Hadi gelin çok da bekletmeden otoparktan başlayarak içeri doğru gidelim. Neler varmış? Hadi.
Otoparkın en dibinden etkinlik alanına doğru gidiyoruz ve burada bakalım nasıl Mercedesler var. Her türlü Mercedes var. S serisi, W yüz yirmi dörtler, B serisi, C serisi, arada tabii böyle arkadaşlar da var. Her türlü Mercedes'i burada görmek mümkün. İçeride yaklaşık iki yüz tane, iki yüz elli tane Mercedes'in geldiği bilgisini aldım. Ve bu araç bakınız çok ilgi çekiyor çünkü döneminin Lorinser body kitine sahip olan bir C serisini görüyoruz burada. Tabii ki üstüne Lorinser yazdığı için bunu söylüyorum ama yazmasa bile anlarsın çünkü bu tamponlar Lorinser tamponları, marşpiyeller benzer şekilde. Ve tabii bu spoiler da zamanında Lorinser'in sunduğu spoilerlardan bir tanesi. Egzoz uçları da aynı şekilde. Bir tane C L K kabriyomuz var hardtop'ı ile beraber. Bir burada Emel var. Burada harika bir yeşil C L K var. İkinci nesil bebek benzimiz var. Ve gençler kopuyorlar. Kop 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 kop. Kop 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 kop. Devam kopmaya. S serisi var. Burada en sevdiğim E serisi diyebileceğim araç var. Bu var, bu enteresan Dodge Caliber. Bu renkte ilk defa rastlıyorum. Harika bir <laughs> o model. Daimler Chrysler döneminden olan olduğu için Mercedes yarısı sayılır kendisi. Burada bir C L'miz var. Müthiş. Burada enteresan bir station'ımız var. T model olarak geçen yüz yirmi dört kasanın değişik bir örneği. Bir toplanmaya çalışmış ama tam bitmemiş gibi. Ama yine de emeğine sağlık diyoruz. Tamponlar falan bir enteresan. Bakınız burada rengiyle çok düzgün bir yüz yirmi dört kasa var. Orijinal plakası var üstünde. Harika gözüküyor. Vay, eski eczacıdan diyorsun ha. O camlarda film falan yok. Harika. Oo, bir de otomatik çıktı. Bakalım bir de motoruna. Motorunu göremiyoruz tabii ki, anlamıyoruz. Güzellik misin? Bazı eski otomobiller de gelmişler buraya. Plymouth'umuz var. Bir tane Suburban var. Bir yüz yirmi dört kasa daha çok şık. Bir Baby Benz'imiz daha var, yüz doksan. Harika bir kırmızı renk. Kondisyonu çok iyi. Burada bir tane Station E serisi var. Hemen yanında bir şişkin dodikli bir yüz yirmi dört var ama beş yüz mü acaba? Dodikler biraz beş yüz izlenim verdi ama bilemedim. Bakalım. Biraz sonradan yapılma gibi ama sanmıyorum. Evet. Değilmiş gibi duruyor şu anda. Bakayım. Oo, içerisi falan enteresanlı. Vay vay vay, olaylı. Evet, bir Mercedes daha geldi. Her yer Mercedes çünkü bu bir Mercedes günü tabii ki. Her yerde Mercedes var. Bak beyaz. Bak bak beyaz nasıl? Beyaz sevmem ama bunu da severim.
Harika. Her yer yüz yirmi dört abi. Her yer yüz yirmi dört. Yer gök yüz yirmi dört bu otopark alanında. Girişte hemen bizi karşılayan C serisine C üç yüz altmış A M G yazıyor. Bir de böyle safety car falan yapmışlar. Bayağı iyi duruyor. Ne kadar orijinal bilmiyorum çünkü daha henüz sahibiyle tanışmadım. Ama içine falan baktığım zaman bayağı iyi. Çok iyi değil mi ya? Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada her türlü Mercedes'i bulabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz S L'le başladık ki bu sergileme kondisyonu değil. Ama burada acayip bir yüz yirmi üç kasa da var. Amerikan tamponlu harika bir otomobil. Ve hemen yanında bebek Mercedes'imizin Cosworth versiyonu olan iki nokta üç on altı sübaplı versiyonu var. Bu çok orijinal bir otomobil. Bunun bayağı orijinalleri var burada. Az önce gördüm. Dogleg şanzımanı vesaire derken yani köpek bacağı tabir edilen. Buradan gözükmüyor ama bir aşağıdadır. Koltukların kondisyonu falan harika. Bir de bunu yaptığın zaman şöyle oluyor mesela. Hani Evo görünümüne getirmek istiyorsan böyle bir halleri de geliyor. Zaten Doğan Kabak'tan da biliyorsunuz orada kendine böyle bir şey yapmıştı zamanında. Burada bizim eski komşumuzun, Ataköy'den komşumuzun arabası var. iki yüz otuz C döneminin kupesi ve otomatik falan mint condition diyebileceğimiz direksiyon falan çok iyi. Bak babalar çocuklarına <laughs> direktifler veriyor. Burada gördüğünüz gibi bir G serisi var ki G E plakasıyla harika duruyor. Ya bu arabayı nasıl dönüştürmemişler? İyi ki de dönüştürmemişler. Aa, bu araba Levent'teydi. Hatırladım şimdi. Çok iyi. Ben olsam hiç dönüştürmem. Yeni yapmam. Vay, bir kupemiz var burada. Plaka da S L bu arada ama araba S L değil. Burada harika mor tandansı rengiyle bir yüz doksan var. Devam ediyoruz. Bir kupemiz daha var. yüz yirmi dört serisinden. Bir kupemiz daha var. Sanırım bu üç yüz E miydi? Bakalım. Ya şu direksiz hikaye çok iyi değil mi abi? Araba dediğin direksiz olur. Şöyle bak göstereyim. Bu sayede de içi rahat rahat havalanıyor. Bakalım neymiş? üç yüz C E tabii ki. O bana büyük gelir dersen iki yüz otuz var. Ama ben biraz Sportline istiyorum dersen bir de burada busu da var. Vay be, bu da bayağı mint.
E otuz altı diyor ama E otuz altı bu kasada yoktu. Yoktu. Var mıydı? Yoktu.
Efendim?
E otuz altı diye bir şey yoktu bu kasada.
Var, var canım.
Aa.
E, A M G Japan.
Ha. Bugün de yeni bir şey daha öğrendik. E otuz altı diye bir şey varmış abi. Zaten arkada da Amerikan plaka olduğunu görüyoruz. Baksana A M G'ler falan. Çünkü piyasada çok böyle şey yapıyorlar yani. Bak bu da A M G, o da A M G falan filan gibi ama müthiş. Dersen ki ben kupe sevmem. O zaman sana buyurun kabriyosu. Bu ki Mercedes'in yıllar sonra yaptığı ilk dört koltuklu kabriyodur ki bunun da şurada takla barları vardır. Bakınız. Tam gözükmüyor ama şu içinden bunlar çıkar. Bu kaçmış bakalım. Yazmıyor ama bu da muhtemelen üç yüz olabilir, iki yüz olabilir. Hatırlayamadım. Çok keyifli araba. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Lastik ölçülerine bak. Orijinal yüz doksan beş altmış beş on beş. Bu arada çocuklar eğleniyor. Burada da şu an mezat yapılıyor. Ve burada da aynısının station'dan var. Buna hasta oldum. Bu kombinasyon mükemmel. Mükemmel. Bir daha mükemmel demeyeceğim. İki kere mükemmel. <laughs> Diyordum ya yer gök yüz doksan E'nin artık Evo'ları ya da Cosworth'ları iki nokta üçleri iki nokta beşleri falan derken karışmış durumda. Bu araba çok iyi durumda. Rengi mengi baksana, stopları, üçüncü stopu falan harika. Bak burada bir tane benim kanalımda da videosunu bulabileceğiniz kısa şasi G serisi var. Linkini nereye? Buraya bırakıyorum. Bak linki buradan çıkıyor şimdi. Plap çıktı. Bak burada da bir YouTuber var.
Birkan Demir Çalışkan, ünlü e, otomobil gazetecisi.
YouTuber. YouTuber, YouTuber'ı böyle etkinliklerde bulurmuş canım.
Saygı ve sevgilerimizi sunuyorum.
Saygılar canım. Ne yaptınız?
Burada benim çok sevdiğim bir abim Yusuf Usta, Car Life Auto.
Aha.
Ee, otomobilleri aynen öyle.
Az önce çalıştırdı burada.
yüz doksan eserleri, yani Mercedes'in bütün serilerini çok güzel sıfır kondisyonda topluyor ve Mercedes Müzesi dahi takip ediyor.
Hı hı. Hadi be.
Yaptığı işleri hatta paylaşıyorlar.
Çok iyiymiş.
Mercedes Klasik.
Ben ilk geldiğimde bir çalıştırdılar ettiler. Ne oluyor dedim, motor çalışıyor. Bir abi baktım vı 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 şey açıyorlar böyle.
Sandık motor zannediyor insanlar.
Aha.
Orada da şeyi, hatta bak orijinal şeyi de var.
Ha. Ignition şey.
Motorun, aynen. Motorun kodu da var.
Nasıl diyor siz Türkler?
Siz Türkler.
Nasıl diyorlar bunlar ignition falan. Almanya'da ignition diyor ama yani.
Ignition.
Evet.
Bu da çok efsane bir otomobil. Bunu zaten bunu Mercedes Klasik bunu paylaşmıştı.
Çok güzel. Hmm.
Yani fabrika kondisyonunda dünyada bulunan nadir yüz doksan eserlerden birisi yani bu da son.
Evet. Sevgili izleyenler, kanalı şu anda Aslan'a devrediyorum. Çünkü benden daha iyi anlatıyor.
Ben falan. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şifreyi veriyorum hocam.
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Aşk olsun.
Bunlar hep
Beni de ta- beni de takip ederseniz nacizane Aslan Batur. <laughs> Çok mutlu olurum.
şöyle de şöyle söyle.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Söyle kanalı.
Aslan Batur YouTube kanalında takip ederseniz çok mutlu olurum. Birkan hocamı zaten hepimiz tanıyoruz, seviyoruz.
Bana vermedikleri arabaları Aslan'a veriyorlar. Ben söyleyeyim, buradan lafımı çekeyim de.
Abi ben şey bir işim çıktı. <laughs>
Citroen Ami testini izledim senin.
Aa evet.
Çok iyiydi.
Efsane
Sen benim Citroen testimi izledin mi peki? Ha? Kardeşimle yemek yemeye gidiyorum falan. Ha? Çöp kutuları beni geçiyor. Biraz bir öyle izlersin. O zaman katlanabilirsin ama şu an katlanamazsın. Şu anda ne, ne yapıyoruz? Bakınız benzin deposu var. Vay. Atar. Abi bir ratatata becilik değil mi? Mercedes'in ratatatası da böyle oluyor. Baksana bir anda herkes sarıldı telefonlara. Mercedes ratatata yaparsa böyle yapar işte. Ellerine sağlık. Mercedes ustalarından Yusuf Usta'nın yaptığı bu gösteriden sonra turumuza devam ediyoruz. Buradaki en değerli otomobillerden bir tanesi yüz doksan S L. Kendisi elli dokuz yılından itibaren üretilmiş olan araçlardan bir tanesi. üç yüz S L Roadster'dan sonra daha geniş kitlelere Mercedes'in üstü açık spor otomobil genişlemesini sağlamış bir otomobilden bahsediyoruz burada. Almanya Mercedes bile bu otomobili paylaştı. Görsellerini paylaştı. O kadar iyi durumda. Ve hani daha da eski bir Mercedes istiyorum diyenler varsa hemen yanımda bir başka Mercedes'e doğru bir bakalım. Bakalım. İşte nereden nereye diyoruz ve ön kapılar geriye açılıyor görüyorsunuz. Adamlar yaptı ve yapmaya da devam ediyorlar. Bakınız burada bir pagodamız var. Pagodalara bayılıyorum. En kullanılması zevkli otomobillerden bir tanesi.
Aa bak bak YouTuber bak.
Burada da var YouTuber.
Bu da aa o da.
Herkes YouTuber. Estağfurullah.
Lan ben en büyüğü benim. üç yüz takipçim var.
Burası burası parayı burası parayı kazanıyor.
Şimdi biraz buraya bakalım. Şimdi böyle bir görüntü var burada. Çocukları görüyorsunuz. Harika model otomobiller var burada. Mercedesler tabii ki. Her şey var. Bak burada Patentwagen'den tut da Susurluk kasa vesaire. Uf, rengin güzelliği.
Bu da bizimkinden aslında ama
Hangisi sizinkinden? Şu siyah mı?
yüz yirmi dört olan abi.
Ha, yüz yirmi dört mü? O beş yüz E mi? Çok güzel kombine ha. İçi de taba.
Pazarlık yapabilsek alacağız da olmuyor.
Pazarlık yap. Pazarlık mı yapacaksınız?
üç bin beş yüze bıraksalar alacağız da olmuyor.
Öyle mi? E yapın abi. Bırakmıyorlar mı? Ha?
Olmuyor ki.
Olmuyor. E, babanızı çağırın oğlum. O yapsın pazarlığı. Ha?
Şimdi onu deneyelim ama.
Hadi deneyin. Çocuklar şimdiden pazarlığı öğrenmişler ya. Çok iyi değil mi? altı bin lira şu mu gitti abi mezatta az önce?
Ama LÖSEV'e gidiyor abi.
Öyle mi? Ha, öyle bir olayımız var. Ha, duymamıştım. Anlamlı bir yere gidiyorsa güzel. Eğer siz de böyle şeylere meraklıysanız adresi buraya bırakıyorum sevgili izleyenler. İnsan böyle arka plan gördüğü zaman çekmeden bakmadan edemiyor. Plakaların güzelliğini görüyorsunuz. Bir S L'in varsa S L plaka alacaksın tabii. Bu daha da iyi çünkü neden? beş yüz S L döneminin en büyük motor hacmine sahip olan versiyonu ve plakası da S L sıfır beş yüz. Daha güzel nasıl olabilir ki? Kırmızıya, içi, taba falan. Ay, delirmek içten değil. Çok çok sevdiğimiz bir kasa. Dallas kasa olarak ben nitelendiriyorum bu kasayı. Pagoda. Orada gördüğünüz, sonra bu, sonra bu, sonra ne? Şu. Sonra olan da burada henüz yok, göremedim. Şimdi biraz şöyle S L bölümlerine bakalım. S L'lerde neler var? Burada farklı farklı S L'ler var ki bu görmüş olduğunuz kasa en uzun süre üretilen S L kasası. Burada bir Amerikan tamponlu. Bu dört yüz elli idi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam plakasından öyle hatırlıyorum ama bir bakalım öyle miymiş? Unutuyorum çünkü artık yani hangi S L hangi motorda unutuyorum. Evet abi dört yüz elli S L'miş, doğru hatırlıyormuşum. Çok çok gördüğüm bir otomobil. Klasik otomobil rallilerinde de çok takip ettiğim araçlardan bir tanesidir.
Burada döneminin body kitine sahip olan bir eserimiz daha var. Tabii bir modifiye işine geçince genellikle arkadaki şeyler yazılmıyor ama dönemi için doğru olan jantları da var. Body kit'te tabii şu yandaki marşpiyerler o dönemin doğrularından. Bakınız hava yastığı da yok çünkü gerçek adamlar hava yastıksız ölürler. <laughs> Çünkü o dönem hava yastığı diye bir şey yoktu. Arkada iki tane küçük koltuğu da var. Bunun hard top'ını isterseniz alabilirsiniz, isterseniz de soft top'ıyla beraber şu görmüş olduğunuz soft top'u da kapatarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Enteresan olan ön tarafına tekrardan bir bakalım. Nasılmış? Şöyle hatta bu, bu böyle tam böyle hani ya bunu neden yapmışlar, hangi karlıkçıda yapmışlar diyebilirsiniz ama dönemi için doğru bir modifiye tampondur kendisi. Bak orada da masum masum rengarenk Mercedesler her yerde. Ya artık bu kadar güzel renkli otomobil üretilmiyor ya. iki yüz seksen S L C. Buna bayılırım ya. Niyeyse çok seviyorum ben bu arabayı. Yani en sevdiğim kupelerden bir tanesi.
Her şeye uyar dediler.
Bakalım mezattan alınmış bir parça var galiba. Canlı canlı izliyoruz. Bakalım. One Fits All.
Yok ya. Ama onu biraz eni kurtarıyorsa boyunu kestir biraz.
İşte bu tarz yerlerin olayı da bu. Aradığın parçaları buluyorsun. Artık bir bardaklığımız var mı? Görelim.
Yemedi.
Yemedi.
Aslında sadece şu alt şeyi biraz olabilir. Valla aslında bence yapılır abi.
Olur, olur, olur.
Uzun yola gittin mi al sana koy işte. Öbür türlü kaldırırsın icabında.
Ben bunu uydururum diyecek gibi geliyor bana. Harika bir örnek daha. S L C'yi ben çok severim. Keşke yine S L C adıyla şey olsa, üretilse. Ve bu da Amerikan farları var. Çift yuvarlak çevresi böyle şeyle. Amerikan tamponları var. Ve sevdiğimiz türden bir sis lambaları da burada görebiliyoruz zaten. Ve geliyoruz tekrardan bir pagodaya. Pagoda gördüm mü bir acayip oluyorum. Çünkü pagoda günlük hayatta kullanabilecek kadar kolay, kompakt boyutlu ve dünyanın ilk çarpışmaya karşı kırılma bölgeleri olan otomobildir. İyi bir Mercedes kitlesi var burada. Bak küçüğünden büyüğüne ailece gelmişler. Çocuklar koşturuyor, oynuyor. Şapkalı abilerimiz var. Efsane martı kanattan sonra sıfırdan yapılmış olan ilk kasa Mercedes'tir. S L serisidir. Ve bir diğer S L'ler bundan sonra artık bu formatta ilerlemeye devam etmiştir. Hem sport hem hafif. Kullanırken de hissedersin. Hiçbir ağırlığı yok gibi gider otomobil. Ve boyutlarıyla da çok kompaktır. Dolayısıyla bugün bile al şu yaştaki bir arabayı her gün kullan. Hiç de bir şey olmaz. Tam bir centilmen otomobili. Centilmen dediğime bakmayın. Kadın erkek fark etmeden böyle bir durumlar olabilir. Bakınız burada bol bol Amerikan tamponlu, Amerikan tamponlu, dönem için Amerikan tamponlu Mercedes'leri bol bol görüyoruz. Ki bu yani Manda kasa olarak bilinen Mercedes. Çok iyi. Dönemin serisi. Ve tabii ki burada neyimiz var? Özge trafikte var. Bakın Özge şu an trafikte değil ama Özge trafikte değil. Şu an Özge Polonezköy'de serisine hoş geldik diye. Özge'yi de takip ediyorsunuz tabii ki. Favori eselim budur. Bütçemin yetmediği ama favori eselim. Türkiye dışından da gelen Mercedesler var burada, bakınız. Ta Belçika'dan gelmişler. Bir zamanlar paramız yetiyordu ama artık yetmiyor. Çok para kazanmamız lazım. İyi çekimler. Görüşürüz. Ve hani atlamayalım, burada da bir krom jantlı S L'i görüyoruz. Bir zamanlar almanın ucundan döndüğüm ve çok pişman olduğum kasa S L de burada. Bakınız bitti mi bitmiyor. <laughs> Arka tarafı da daha da coşuyoruz, bak coşuyoruz. Neler var burada, neler. Gumball kasa var, o var. beş yüz altmış sel var. Hayırdır inşallah diyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu çakma mı? Değil tabii ki. beş yüz altmış sel diye bir gerçek vardı ve bizi öldürüyor şu anda. Öldürdün bizi. Oha dizelmiş. Oha! İnsan dizele dönüp bakar mı? Bakar işte. S serisinde olunca üç yüz S'de traktör sesiyle bizi karşılıyor. Herkes sevmez ama biz severiz. Bir de buzdolabı rengiyle tam. Şu ön camın gelişine bak babacığım. Zırhlı gibi durmuyor mu? İşte.
Yapma.
Mercedes bu yüzden Mercedes. Dolayısıyla burada en büyük motorlusu var. Orada da dizel tıkırtılısı var. Her türlü Mercedes var hocam.
Bu da üç sıfır dizel abi.
Eyvah, kandırıldık. <laughs> He, o yüzden az önce duman attı o kadar. Tamam.
Onda altı yüz üç var, onda altı yüz altı var.
Ben de bir gaza gelmiştim. Bu, şu altı nokta dokuz var mı hocam?
Abi şu tarafta orijinal beş yüz altmışı var.
Ben oraya gidiyorum.
altı dokuzu hiç görmedim abi.
Ha, var mı? Eskiden Şaşkın Bakkal'da dururdu bir tane ya. Ben çocuktum o zamanlar. yirmi sene geçti üstünden.
on iki silindir mi çıkıyor? Evet.
Evet evet, bu on iki bak işte. Bu gerçek on iki silindir gidiyor. Hor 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 hor.
Şu namı diğer hurafeye göre Pagani ile aynı blok olan.
Evet. Öyle. İşte böyle sevgili izleyenler, harika bir yağmura denk geldik. Her yerimiz ıslanmaya başladı. Arabalar ıslandı, tavanlar kapandı, camlar kapandı. Mahsur kaldık. Ama bu kadar güzel Mercedeslerin arasında mahsur kalmak sanki güzel oldu. Bu videoda benlik bu kadar. Görüşürüz başka videolarda. Mercedes severler alta yorum olarak istediklerini yazabilirler tabii. Yazmayabilirler, ne yaparlarsa yapsınlar kardeşim. Niye insanları zorluyorum ki? Hadi görüşürüz. Şu anda şey kafasına girdim.
Ne kafası abi?
İngiliz festivalleri kafasına girdim böyle. <laughs> Islanıp ıslanıp. Dur seni çekmiyormuşum işte.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
<laughs> İyi gidiyorum yavaştan, oğlanı alacağım ha.
Gidiyor musun? İyi abi, görüşürüz.
Hazır artık indik ya.
Orada dibinden akıyor bak, damla damla görüyor musun? Bak arka tekere bak, arka tekerden, arka tekerin önünden de akıyor bak. O sunroof olur ya.
Dur Arkadaşım tam İngiliz kafası olduk ya. İngiliz. Oy oy oy. Güzellik misin ya? Güzellik misin ya? Iıı, çok güzel. Maşallah.